Dizilerinden olan İnci Taneleri'nin iki haftalık aranın ardından ekranı hızlı bir dönüş yapması bekleniyor. Dilber hem yeni şarkısı ile hem de yeni dansı ile pavyonu yeniden açacaktır. Bildiğiniz üzere Ramazan boyunca herhangi bir dans sahnesi olmayan Dilber'in ve iki haftadır da yayınlanmayan İnci Taneleri'nin yeni bölümünde bomba olaylar gerçekleşecek. Peki siz İnci Taneleri dizisini seviyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri dizisi derinlikli hikayesi, ilgi çeken sahneleri ve birbirinden etkileyici oyunculuk performansları ile dikkatleri üzerinde toplamaya devam ediyor. İki haftadır izleyicisini üzen ve merak uyandıran dizinin güçlü oyuncu kadrosunda Yılmaz Erdoğan ile birlikte Hazar Ergüçlü, Selma Ergeç, Kubilay Aka, Rıza Kocaoğlu ve diğer güçlü oyuncuları bulunan projenin yönetmen koltuğunda ise Şenol Sönmez'in oturdu. Dizinin bu sezon final yapma ihtimali var. Peki siz final yapmasını istiyor musunuz? Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ki final yapmasını istiyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz. Böylelikle sayımızı bilmiş ve görmüş olacağız. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Eğer ki bir sonraki analizimizi kaçırmak istemiyorsanız videomuzu beğenip bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Bu sayede videolarda ve analizlerden ilk sizin haberiniz olacaktır. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.